Merhaba arkadaşlar, yine ben geldim. Bakın elimde yine üç boyutlu böyle kat kat bir çiçek. Ama yani çok böyle çiçekler yaptım ama bu, bu da değişik, bu da farklı, beş yapraklı ve çok zevkle yapılıyor. E, muhakkak yapmanızı isterim. Şimdi ben morla çalıştım, bir de beyazını yapalım diyorum. <clears throat> O kadar çok motif oldu ki gerçekten yaza da e, harika bluzlarım olacak. E, hepsini inşallah gerçekleştirmek, yani birleştirip bluz haline getirmek nasip olur. Allah önce sağlık versin tabii ki. Şimdi arkadaşlar kanalıma geçmeden önce adet olduğu üzere e, kanalıma abone olup beğenip e, beni başka platformlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri de açın. E, o zaman benden haberiniz oluyor. Bu aralar havalar çok soğuk tabii. Ben Ayvalık'ta yaşıyorum. Bugün de aşırı bir fırtına. Sabahtan beri bir yağmur. Yani video çekemeyecektim. Dün de çekemedim. Yeni yıl dolayısıyla işlerim de vardı. Misafirim vardı. Öyle şimdi, şimdi rutin ev haline döndüm. Yani evin eski rutin haline geri döndük. <laughs> Öyle diyeyim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? yedi zincir çekiyoruz arkadaşlar. Önce bir kilitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yapayım. Çok severek yapacaksınız ve de e, iyi ki böyle bir motife de rastladım diyeceksiniz ben. <laughs> Çünkü hep böyle güzel <laughs> motiflerde aman Allah'ım diyorum, ne güzel e, bu motifi karşıma çıkardın. Tabii şu ilk şeyi biraz fazla sıkmışım. Ben de hep oraya giriyorum ki burada bir potluk olmasın diye. Valla becerdim. Evet. Ne yapıyoruz? Kaydırarak çıktık. Bir zincir çekip bunun içine on beş tane sık iğne yapıyoruz. Tam on beş. iki, üç, dört, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane sık iğneyi yaptık. Ve hemen ilk zincirimizi bağlıyoruz. Bu arkadaşlar. Şunu da keseceğim. Vallahi yine hava bozuyor. Bir an evvel <laughs> böyle karanlık olunca da kameram çok daha kötü oluyor. Evet arkadaşlar, içine on beş sık iğne yaptık ve beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. <clears throat> Bakın şuradayım. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyoruz. Bir yuva elde ettik. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlardan beş tane olacak. bir, iki, üç. Hep üçüncüye batacağız. beş adet yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, bakalım neredeyiz? bir, iki, üç. Evet, sonuncuya geldik. bir, iki, üç, dört, beş. Onu da hemen buraya, şunun şuraya kaydırmayla bağlanıyoruz. Hemen yan göze geçip bir sık iğne yapıyoruz. Bir çakma, Evet, beş tane de ikili trabzan yapacağız. Her yuvaya böyle yapacağız. bir, bir, iki, üç, üç, dört ve beş. Bir çakma, bir sık iğne. Buraya da, buraya da, buraya da hepsine yapıyoruz. Hemen direkt sık iğne ile giriyoruz. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, son sık iğnemi yaptım. Ne yapıyorum? Hemen şuraya bir iyice bakayım da yanlış bir yere girmeyeyim. Şuraya hemen ortaya bir yere bir kaydırmayla burayı bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar beş adet e, yaprağımızı yaptık. Evet, şimdi yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Daha önceki bu katlı çiçeklerde yaptığımız gibi bakın şu, şu yaprakla diğer yaprak arası, diğer yaprağın en başındakini şöyle alıyoruz. Zaten siz hemen onu görürsünüz. Sık iğne ile bağlıyoruz. Yine yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyorum? Şöyle sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın belli. Böyle V gibi olacak. Onlara girip yuvalar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da şunun hemen şöyle yapalım. Şöyle mi yapayım? Şuraya gireyim. Girip Bağlantımı yaptım. Şimdi arkadaşlar bir sık iğne yapıyorum. Alttakinin aynısı başlangıç. Bir çakma yapıyorum. yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. Bir çakma, bir sık iğne. Şimdi bu bitti. Buna geçiyoruz. Aynısını buradaki gibi buraya da yapıp hepsini yapıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım bakın. Gördüğünüz gibi şurada bir yere de girip bir kaydırmayla bunu sabitliyorum. Yine bir yedi zincir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zincirler çok sıkı olmasın. Şuraya da bir yere gireceğiz. Bakalım neresiymiş. Bakın şunla ilki biraz zor olacak ama şuraya gireceğim. Şurada iki tane ipi alın. Teke bağlanmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunla hemen onun yanındakine. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Şunu bir göreyim de. Şuna, şuna girip sık iğneyle bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar şunla şu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, geldik. Onu da arkadaşlar şöyle şunun bacağına, yani tam böyle buraya girin. Evet, bunları yaptık. Bakın şimdi hemen bir yan göze girip bir sık iğne yapıyorum. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Motifimizin ee, şu dolguları yapacağız. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Tığımıza iki kere doluyoruz. Ve şu zincirimizin şöyle yapalım. bir, iki, üçüncüsüne, yani tam ortaya, öyle diyeyim. Şöyle bakın. bir, iki, üç. Gördünüz mü? Üçlü trabzan yapıyoruz. Burada bir yuva oluşturduk yine. İki zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. dokuz dolgu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki de çıkacağız. Şöyle hafifçe çekelim. Şöyle. Gördünüz mü? Sonra çıkalım. Şimdi beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuraya bir sık iğne ile bağlanıyoruz. İlk dolgumuzu yaptık. Bunlardan beş tane olacak. Sonra hemen bir yanına da sık iğne ile bağlanıyoruz. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Tığımıza iki kere doluyoruz.
Şöyle zincir dönmüş. O yüzden sayacağız ya. Şöyle yapayım. bir, iki, üçüncüye girip bakın. Yani eşit olmasına dikkat edin. Ortalayın. bir, iki, üçte çıkıyoruz. bir, iki. Tığımızın başına doluyoruz. dokuz tane dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bu da dokuz. Şöyle bir görüntümüz olacak. Sonra hepsinden çıkmıyoruz. Sadece şu başta şöyle yapıyoruz. Sonra hepsinden çıkıyoruz. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere bir sık iğneyle bağlanıyoruz. Sonra buraya sık iğne yapıp bağlanıyoruz. Bunlardan beş tane aynen yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, ben beş tanesini yaptım. Sona da buraya bağladım. Bir yana bağlıyorduk ya. Şimdi şuradaki yere girip kaydırma yapıyorum. Evet, şimdi buraların dolgularına geldi sıra. Onları nasıl yapıyoruz? Evet, hemen yan göze geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir çakma yapıyorum. altı tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hava yine karardı. <laughs> Umarım şu rahatlıkla bitiririm. Şimdi burada bir iki zincirlik yerimiz vardı biliyorsunuz. Şuraya iki tane de buraya yapıyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç. Pikot yapıyoruz kaydırmayla. Yine aynı yere iki tane, bir, iki. Şimdi buraya da altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı. Dışarıda fırtına var. Hava biraz hafif böyle biraz açmıştı. Hemen videoyu yapayım dedim. Evet arkadaşlar, böyle bir çakma, bir e, sık iğne ile bir yaprağı bitiriyoruz. Buraya altı, ortaya iki trabzan, bir pikot, iki trabzan, yine altı çakma ve sık iğne bitiyor. Uzatmayayım ben. Tüm yapraklara, buraları hepsine yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Çakma ve sık iğnemi de yaptım. Hemen şurada bir yere, şuraya ortada bir yere girip motifimi bitiriyorum. Evet. Şöyle bir düzeltelim. Yapraklar arkaya geçmiş. Bunu düzelteceğiz şimdi. Saklarım ben onu. Evet. Böyle. Beş yapraklı bir motif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dur yerinde. Evet. Düşmesin diye. Böyle arkadaşlar. Çok güzel, harika bir çiçek. Tabii beyaz parladığı için şey belli olmuyor ama bu da çok şık oluyor. Beyaz da başka bir güzellik tabii. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.